Zooba videosuna hepinizden birlikteyiz arkadaşlar. Ben Umut. Yanımda Kaan var. Hoş geldin Kaan.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Bugün Zooba oynuyoruz. Evet. Arkadaşlar Zooba'da bayağı karakterimiz var arkadaşlar. Arkadaşlar Nix'imize bakın. Bütün ögeleri var. Yani bütün şey duygusu var. Bu işte bir tane duygu yok. Onda şey dokuz yüz kupada alınıyor. Evet arkadaşlar. Nix yokken bayağı karakter çıkardık. Ben bugün bunu da beş yüz yapacağım. Az önce altın kasa geldi arkadaşlar. Kasaları yönet, altın kasa. Yardım iste. Boş ver. Evet arkadaşlar. Leri'ye bayağı şeyler ekledik. Sonra final bayağı yükseltmeye çalışacağız arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle bu tarz Zooba videoların daha çok gelmesini ne yardımcı olmuş olacaksınız. Evet şöyle şöyle beyaz bayrak. Şöyle şunu gidelim gidelim alalım. Şöyle gelelim. Hayır Nix. Nix var ya. Nix, Nix güzel. Ama biz de iyiyiz yani. Nix o kadar şey yapma, biz de iyiyiz. Bizim böyle avantajımız botları güzel oluyor. Bir de çok güzel vuruyor arkadaşlar Leri. Oo bir de tüfek. Öf. Ama bu ne biçim tüfek ya. Ben daha düzgün tüfek istiyorum. Bak şu tüfek olabilir mesela, güzel. Bir de hmm, alt, gümüş bulalım, gümüş. Ben gümüş isteyeyim. İyi bak altın bomba var şurada ama alamıyoruz. Bu karakter bomba kullanmıyor çünkü. Çok gıcıklandım. Her yerde bu güzel bombalar var. Benim, <laughs> benim kullandığım hiçbir şeye güzel bir şey yok mu? O kim var orada? Orada kim? Orada kim? Kim o? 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 Oba arkadaşlar. Nasıl ya?
Arkadaşlar efsane silah almış.
Şimdi elimize böyle şu bombayı alalım ki altın silahımızın olduğumuzu fark etmesinler. Zaten görünmez değil miyiz? Neyse. Evet arkadaşlar. Dikkatlice ilerliyoruz. Dikkatlice. Alan nereye gidiyor? Buraya geliyor. O yüzden böyle biraz yaklaşalım buraya. Adamlar gelince çat but alırız. Evet arkadaşlar. Bizim güçlü birileri olduğumuzu kimse bilmiyor. Herkes bizi noob zannediyor. Ama biz proyuz. Herkes bize gülecek böyle. Nerede öldürüyorlar acaba? Ben sizin içinizden geçeceğim.
Hadi ya. Şu anda görünmez miyiz acaba? Ben anlamadım gitti. Neredesin? O tamam. Şöyle mızrakla alırım ben yani. Yani efsane bir silah çıkarmaya gerek yoktu. O şu altın oku alalım be. Güzel çektik. Altın ok da bizim. Şöyle bakalım bir. Arkadaşlar alan nereye geliyor? Bu tarafa geliyor değil mi? Aynen. Joy, aynen. Lerimi, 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 lerimine, lerimine. Abi leri hmm, sıkıntı olabilir ama bizim de kitimiz var yani. Yani. Yani abi. Canım vardı, basamadım ya. Hepsini beş yüz yaptık mı arkadaşlar? Evet yaptık arkadaşlar. Böylece beş yüz oldu hepsi, bütün karakterlerimiz. Zoba da bayağı kupa yükseldik. O emojin güzelmiş. Şenleri. Hmm. Arkadaşlar sizle beraber bir hangi karakterle oynayalım? Shelly mi, Finn mi? Ben Finn'i güzel kullanmıyor. Ben Finn'i sevdim ya. Finn'i. Böyle takımlı olunca çok eğlenceli oluyor arkadaşlar. Ben seviyorum yani. Bilmiyorum ama. Şöyle yapalım. Şöyle. O bot geldi yanımıza. Abi şansa bak. Adamın botun içinden geçtik. Arkadaşlar var ya, bot öldü öldü. Kusura bakma bot. <laughs> Abi bu karakter de güzel. Şöyle bir bakayım. Şöyle can mı şey yapıyordun sen? Sen bana can mı veriyordun? Bu bize can veriyordu değil mi arkadaşlar? Şimdi can düşmeye çalışacağım da kim düşürecek? Abi sen bir düşürsene canımı. Düşür. Bir tane vur. Bak yerimde duruyorum. Bir tane vur. Bir deney yapacağım. Lan vur. Düz duruyoruz, vuramıyor ya. Allah Allah. Gel şimdi. Abi canımız yenileniyor. Ya of. Yapamadık, boşver. Dur takımın yanına gideyim arkadaşlar. Sonra bu ne biçim oynuyor demesinler. Abi gel gel. Gel gel. Abi bana ver. Bana, bana da ver. Bana da al. Verdin adamsın. Adam. Hala yirmi bir kişi var arkadaşlar. Alan bizim o tarafa doğru daralıyor. Şöyle ne yapıyor acaba? Arkadaşlar bir de nitro şey kullandım var ya, of. Şöyle gidelim.
Ben şöyle denize gideceğim. Denizde yüzebiliyorum. Köpek balığı özelliğim de açıldığına göre ben bir hasar alayım, buraya geleyim. Bir dakika, olmuyor arkadaşlar. Kim var? Kim var kim? Bana gösterin, onu içinden geçeyim. Kim var bana gösterin, içinden geçeyim. Vi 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 vi. Köpek balığı yüzme yarışına hoş geldiniz arkadaşlar. Köpek balıklarının yarışmasına. Bunlar karada daha iyi gidiyor, ben denizde daha iyi. Ne oldu? İngilizce mi oldu? Oo, Brock. Oo, ş, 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 ş. Gelme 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 gelme. Abi gelme. Şöyle şarkı özelliğim, köpek balığı özelliğim. Abi gelme. Sıyırdım. Güzel. Şöyle bombayı kullan. Abi can can sıkıntı oluyor ya. Şu Lizzie'nin şeyine girelim. Aa, can veriyormuş. Can veriyormuş arkadaşlar. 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 Abicim ne yapıyorsunuz ya? Steve geliyor. Steve geliyor. Steve geliyor. Ben ne yapayım? Öldüm ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bana böyle yaptığınız için teşekkürler. Pardon abicim. Abi bana yardım edin abi. Abi bana, bana yardım edin abi. Abi bana yardım edin abi. Abi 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 abi. Abicim. Ne yapıyorsunuz? Var ya bunlar da takım oy, oyun, oyunu ölmüş. Gidiyorlar kendisi oynuyorlar. Arkadaşlar bir Nix'le girelim de. Şunların içinden geçeyim. İçinden. Siz bana böyle yaptınız. Ben de Nix'i seçeceğim. İçinizden geçeceğim. Nix'i seçeceğim. İçinizden geçeceğim. Arkadaşlar Nix bin iki yüz yapınca böyle bronz oluyormuş. bin dört yüz olunca da böyle şey oluyormuş. Oo, Steve var. Steve adamsın ama kaç seviyorsun? Az seviyorsun. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu alıyoruz. Bu bir. Oku alalım. Ok ben güzel kullanıyorum arkadaşlar. Hani oku güzel kullanıyorum derken öge bastım.
Hmm. Arkadaşlar e, ne yapıyorsanız yapın bak. Ben gümüş ok buldum burada arkadaşlar. Onlar gelmedikleri için alamadılar. Gel şu Leri'ye ateş edin. Leri'ye ateş edin. Leri Leri Leri'ye ateş edin. Abi koruma korumadan neden şey yaptıysam. Şöyle alalım. Hilalsin. Ya efsanevi koruma. Efsanevi koruma. Ay, ben aldım. Ben alacağım korumayı. Evet, bomba geldi. Evet arkadaşlar. Efsanevi şey bende. Avantaj bende. Efsanevi bir şey bende. Avantaj bende. Muhahaha. Ne oldu? Lan buraya gelin. Buraya gelin. Eksi altı yiyeceğim. Takım şeyinde de arkadaşlar böyle oluyor ya. Ne oldu ya? Ay ne yapıyor artist ya. Az önce baksaydın ya beni görürdün. Oyun dondu. Ha tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi Kaan bir sayı söyleyecek.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Dört.
bir, iki, üç. Bu şaka yapıyor. üç. Arkadaşlar bunu alıyoruz. üçü seçtim arkadaşlar.
Dört dedim ben.
Ama ben üçü seçtim. Tek hesaplaşma. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ben nereye gidiyorum? Gideyim mi? Bakayım yolda bir şey bulabilecek miyim arkadaşlar? Nix gelme. Gelme. Alırım aklını. Gelme Nix. Ya bak. Şurada dur adam akıllı. Abi bot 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 botu botu botur botur. YouTube budur. Ay. Yedim. Sen de yedin. Bir ok bulayım var ya içinizden geçeceğim. Arkadaşlar Shelly ok adamı var ya. Yakından bir ok atıyor. Bir bir şey yapıyor. Bir vuruyor. Bir dövüyor. Bir bir şey yapıyor. Şimdi arkadaşlar bakın okun mesafesine. Ben bir de buna nitro yay koysam var ya. Evet, zaten nitro yayı yok muydu bunun?
Vardı.
Varsa da of bak şimdi arkadaşlar. Ona vurduk biz bir tane. Şimdi bakın. Bak şimdi. O bana vuramıyor ama ben ona vuracağım. Gelsin. Gelmeyecek mi arkadaşlar? Gelmeyecek mi? Sıkıntı yok. Biz gideriz. Şöyle bir.
Şöyle geliyoruz. Şöyle geldiğini gördük. Şöyle şöyle yapıyoruz. Sonra şöyle gelecek. Sonra şöyle yapıyoruz. Ama kaçtı arkadaşlar. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Sonra böyle olmadı. Nerede? Ok mu? Oksa var ya. Hayır, okmuş. Ben oku alacağım arkadaşlar. Ok candır. Hadi. Hadi. Az hasar yedik. Az hasar yedik. Çok hasar yemedik o kadar. Canımı fullleyeceğim. Adamlar biraz uzak dursunlar. Yani canım full olunca benden uzak dururlar herhalde. Herhalde. Ben bir şeriyim var ya. Ok, oklu bir şeriyim. Abi, abi, abicim, abicim, abicim. Ne yapıyorsunuz? Sen, sen, sen ne yapıyorsun? Abi sen ne yapıyorsun? Abicim. Abi ne yapıyorsun? Kaç, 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 kaç. Şu boğadan kaç abi. Boğa ne yapıyor ya? Buruk. Buruktu galiba. Ha bak şimdi beni salmayacak. Gel, gel hep bana vuracak. Ya ne yapıyorsun ya? Al, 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 al. Bir şey de yapamıyorum ki. Şöyle fake atıyorum anca. Fake'i de atabiliyor muyum? Ha, bombanın üstüne gittim. Arkadaşlar bu videoluk da böyle olsun. Kanala like atıp abone olan herkese güzel zoba şey çıkar. Bay bay. Görüşürüz.